Sevgili hocam, olayın, yangının çıkış şeklini ve nereden başladığını, şu andaki acil ihtiyaçların ne olduğunu, nelerin gitmesi gerektiğini ve neyin nerede kullanması gerektiğini bize bildirirseniz, bize söylerseniz bu işin içerisinde cefasını çeken ve bu işin ilk anda yangını gören sizler neler söylemek istersiniz?
Hocam Allah razı olsun. Başta her şeyden ziyadesiyle milletimize. Allah razı olsun. Yangının başladığı günden beri bizi bu afet durumunda, afet bölgesinde yalnız bırakmadıkları için. Yangın köyümüze 10 kilometre mesafede geçen hafta çarşamba günü saat 11'de başladı. Benim köyüme 10 kilometre mesafedeyken 1,5 saat gibi kısa bir zamanda yaklaştı. 12.30'da başlayıp 2'de köyümü tahliye ettik. Saat 5.30'da da köyüm tamamen yandı. Manavgat'taki en fazla zarar gören köylerimizden burası. Köyüm tamamen yandı. 65 tanesi tamamen, 35 tanesi kısmen, kısmen yanan mahalle, kısmen yanan evlerimizde oturulacak durumda değil. Burada bizim ihtiyacımız ne gıdadır, ne giyimdir, ne vesairedir, bunlar değil. Çünkü gönderdikleri şu anda artık israf oluyor. Bize gönderen vatandaşlarımızın hayrı yerine ulaşmıyor. Şu anda köyümüzdeki yıkımlar başladı. Kiraya geçen vatandaşlarımız ve konteynerler yeni yeni gelmeye başladı. Konteynere yerleşecek olan vatandaşlarımızın temel ihtiyaçları, yani bunların oturacaktır, kanepedir veyahut da işte sünger yataktır, yatakları, mutfaktaki kullanacağı ocağından, kapından, kacağından onlara ihtiyacımız var. Bizim kuru gıda olsun, yaş gıda olsun, günübirlik tüketilen gıdalara ihtiyacımız yok.
Hayvansal olarak hayvanlara ihtiyaç.
Hayvansal olarak da şu anda son bir haftadır bu yangından sonra gelen biz Manavgat'ımızın öbür köylerine gönderdik. Bunlar bize hayvansal olarak yem ve saman ihtiyacımızı bir ay sonra ortaya çıkacak.
Evet. Yani şu anda bu AFAD
Şu anda bizim AFAD'dan şu anda bizim ihtiyacımız yok. Şu anda bizim ihtiyacımız evlerin içerisine koyacağımız halıdır, kilimdir, kanepedir, buzdolabıdır, yemek yapacağı ocaktır. Onlara,
Şimdi hocam bir de şöyle diyebiliriz. Yani gelen yardımların kaymakamlık veya da AFAD koordineli olarak mı gelsin diyorsunuz?
Kesinlikle. Çünkü kontrolsüz olarak gelen yardımların bize ulaştığında biz bunu vatandaşlarımıza ulaştırmakta çok büyük zorluk çekiyor. Ve bir de gelen yardımlar tasnif edilmiş şekilde değil.
Tasnif edilmediği için Gördüğünüz gibi sadece burada ben kuru gıdayı koydum.
Evet.
2 tır giyim eşyasını ben AFAD merkezine gönderdim. Şimdi AFAD ve Kaymakamlık, Diyanet Vakfı'nın veyahut da buradaki müftülüğümüzün, yani bütün yangın bölgelerinde koordineli çalışılanın birine gönderilirse gönderilen yardımlar daha makbul olur ve yerine ulaşır.
Çok teşekkür ederiz. Devletimiz, milletimiz hep beraber el ele inşallah bunun üzerinden gelecek. Rabbim bir daha bu millete, bu insanlara böyle felaketler nasip etmesin.
Amin hocam.
Ama şunu da unutmayalım ki siz de iyi bilirsiniz, bu bir imtihandır. Önemli olan bu eserlerden daha ziyade imtihana sabırla, metanetle inanarak, Allah'a güvenerek, Kur'an'a inanarak, Resulullah'ın sünnetine inanarak ve yaşayarak bunların üstesinden geleceğiz. Rabbim bu milleti birbirine düşürmesin.
Amin.
Teşekkür ediyorum hocam.
Amin. Allah.